Niye çıktım buraya? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Gördünüz, yürüdüm çıktım. Ama ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır. Bunu izaha gerek yok. Buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik. Bunlar bir takım uydurma laflardır.
Porsi.
Neyse biraz eğlenelim dedik, öyle bir şeyler yapalım dedik. Ee, bu arada fok balıkları çok yalnız. Bunu değinmeden geçemeyeceğim. Başka işte hepinizi seviyorum ya. Ne yapayım işte. Ama işte memlekete gittikten sonra yani çoğunuzla görüşemeyebilirim. Görüş, görüşemeyiz zaten. Ama işte aramak isterim, sizi arayamam, genelde öyle oluyor. Ama içimdesinizdir hep yani, unutmayın bunu. Ya da biraz da siz arayın yani, hep ben mi arayacağım? Başka işte Selman da konuşma yapmak istiyordu. Uzun sürmeyecekse gelebilir. Orkestra zaten geç kalmış. Bir de şey, en son bu takım ablamın düğününde giymiştim. Bozuk dolar kalmış cebinde. İyi oynayana yapıştıracağım yani. Hepinizi seviyorum.